Herkese merhaba, Gamer Wusty kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir bölümle karşınızdayım. Sizi şöyle soru işaretlerinin ortasında karşılıyorum ve üzerimize ronset yaptık. Desem de inanmayın, <laughs> savaş var. <laughs> Ama güzel gözüküyor. Yani inşallah ronset yapmak nasip olur karakterimize. Şimdi üzerime malzemeleri aldım. Ee, şu malzemeler. Bir de yirmi tane mana potu isteyecek. Hemen şu chat görevini sizlerle başlayalım. Zaten e, bu görevde keseceğimiz mobların hepsinde e, Cosper ve Farmer'ı var. O yüzden mobları çok rahat bir şekilde keseceğiz. Şimdi önden şu malzemeleri teslim edelim. Şuraya. Bak yirmi tane Stone of Mage ve e, pardon elli tane Stone of Mage ve yirmi tane mana potu istiyor. Verdik. beş tane Unstable mana verdik. beş tane Impure verdik. beş tane Bitter verdik. beş tane de Wild. Onu da verdik. Bununla işimiz bitti. Malzemelerimiz de bitti. Oradan X P'mizi aldık. Şimdi şu zaten bir tane verdi görevi. Zaten bundakini otomatik verdi. Şunu da aldık. Ne verdi? Doom Knight'la Half Troll Berserker. Bunda ufak bir taktik vereceğim size. Half Troll Berserker'ı yapıp teslim ettiğinizde Dead Wizard'ı veriyor. Doom Knight'la Dead Wizard zaten birbirine yakın moblar olduğu için onları da arka arkaya e, yan yana yapmış olacaksınız. O yüzden önce H T B'yi yapacağım. Hatta pardon, H T B'den sonra Half Troll Şaman'ı veriyor. Onu yaptıktan sonra Dead Wizard veriyor galiba. Doom Knight Dead, Dead Wizard zaten yan yana. O yüzden e, önden buna koşmayın. Vaktinizi boşuna harcamayın. Önden H T B'yi yapın, H T S'yi yapın. Zaten buna gittiğinizde Dead Wizard'la beraber rahatça halletmiş olacaksınız. Ben hemen hızlıca H T B'yi halledeyim. Half Troll Berserker'ı bitirdim. Hemen teslim edelim. Bakalım, aynen tahmin ettiğim gibi şamanı verdi. Ya bir şey diyeceğim, şunlara bakar mısınız? Yarım saat boyunca, bakın abartı mecaz falan değil. Yarım saat boyunca bir tane bile kesemedim şaman. Bir tane bile kesemedim gerçekten. Ya bakın savaş bitecek yani birazdan. dokuz dakikası kalmış. Yarım saat boyunca burada bir tane bile mob kesemedim. Destan ikiye gittim. ikide de bunlardan var. ikide de var bunlardan. Ama ikideki birazcık hızını kısmış en azından. Bunlar kadar değil. Baksana. Yani ikide yaptım, geldim. Şuraya bak ya. Ya bunlara niye müdahale edilmiyor ben gerçekten anlayamıyorum. Bak şimdi giderken şöyle bakayım arkaya yine. Nerede? Baksana mob çıkmadan vuruyor bak. Bak bak vuruyor. Mob direkt ölü çıkıyor. Bak izle mage'leri.
Hadi vur. Arkamda troll var galiba. Bak vurdu skill'i. Bak gördün mü? Abi böyle bir şey yok ki. Mob çıkmadan nasıl vurabiliyorsun sen? Bak vurdu. Mob çıktı öldü. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Yani cılkı çıktı oyunun. İnşallah yakın zamanda düzelir diyeceğim ama düzelmiyor. Yani ban atıyorlar ama yenileri geliyor. Ya da ne bileyim bunları banlamıyorlar. Orasını artık yönetimin düşünmesi lazım. Bizim değil. Yönetim de sağ olsun hiçbir şey düşünmüyor. Bakalım nereye kadar gidecek böyle oyun. Biz yine ufak ufak oynamaya çalışıyoruz bir şekilde. Şu görevimizi teslim edelim. Az önce bahsettiğim Death Wizard'ın açılması lazım. Aynen. Doom Knight, Death Wizard. Hemen zaten ikisi yan yana. Şuradan gideyim ikisini de yapayım. Death Wizard'ı K S'ledim de Doom Knight'ın Cosper'ı ban yemiş herhalde. Doom Knight boştu. Ben de kendim kestim yani. Şöyle göstereyim diye bir tanesini de videoyu açtım. Bu şekilde kestim. Şu an bu sonuncusu. Artık mob keserken çok fazla zorlanmıyoruz. Tabi daha da seri keseceğiz. İtemimiz geliştikçe, level'ımız arttıkça. Ama şu an için bile fena değil yani bir çöp slotundaki mobu kesmemiz çok zor değil. Buranın Cosper'ı gelmeden <laughs> görevimizi bitirdik. Biraz çöp falan da çıktı. Şimdi onları da atalım beraber satıcıya. Oradan da üç beş ne gelirse cebimize kârdır diyelim. Bakalım ne geldi? iki yüz on iki K, güzel güzel. Teslim edelim şimdi görevlerimizi. Ah, ben de diyorum niye tıklanmadı? Teslim ettik. Nightmare ve Ouch verdi. Ouch'ta zaten farmerlar var. Nightmare'de de zaten Cosper var. Hemen ikisini halledelim. Al işte. Nightmare de aynı. Avcı yaptım da Nightmare de aynı bak. Burası daha kalabalık. iki, dört, beş, altı, yedi. Bak vuruyor. Mob çıkmadan vuruyorlar ya. Baksana şunlara. Hayır ne yapıyorsunuz abi burada sekiz kişi? Bak vuruyor skill'leri. Mob çıkıyor ölüyor. İlginç. Neyse bir Destan ikide bunu da yapayım geleyim bari. Destan ikiye geçmek yerine Destan birde burada tekli Nightmare'e geldim. Şurada zaten biliyorsunuz asıl slot. Burada da bir tane var. Allah'tan bu bir tane boş yani. Burada bir tane Cosper bırakmamışlar. Tek başıma burada tekli Nightmare'i kestim. Hatta güzel drop attı. Envanterim doldu. Gittim boşalttım geldim yani. O kadar güzel drop attı. Town'umuzu basalım. Bir tane de Red Dragon kestim. Tam tıklarken tabi town atmış olduk. Bu arada e, birazcık da akıllılık yaptım. Avcıya giderken şuradan avcının seri görevini de aldım. Buradan da bir üç buçuk milyon X kıtladık. Bir tane Red Dragon'dan şöyle şey çıkarttım. Diş çıkarttım. E, bu diş bir chat görevinde istiyordu. Hangisinde olduğunu hatırlamıyorum ama envanterimize dursun. Çöplerden de yine güzel bir para geldi. Gidelim şimdi görevleri teslim edelim. Görevlerimizi teslim ediyoruz.
Şöyle ikisi de tamam. Son olarak da bizden A O S kesmemizi isteyecek. Bunu da halledelim. Apostle of Storm görevimizi de tamamladık ve şu üçlü N P C'deki chat görevimiz bitmiş oldu. Buradan da güzel bir exp aldık. Çarımız yüzde altmış. Uruk Tron'a geldim. beş tane Golden Goblet lazım chat görevi için. Şu çıkarttığımız diş olan chat görevi için. O beş tane Golden Goblet'i çıkartayım. Ee, bu slotu boş buldum. Hatta böyle farm tadında geldim dedim. Ufaktan da belki bir drop falan alırız. Şöyle göstereyim dedim size de. E, slot yakın çıktığı zaman aslında çok tatlı oluyor ama uzak çıktığı zaman da önemli değil. Bu şekilde tık kesiyoruz. Zaten iki Nova'ya beşi birden düşüyor. Heh, geldi. Ben de diyordum ki bu slot neden boş acaba? Dur söyleyeyim bari de veri versin ya. dört tane mi lazım? Kupa lazım kanka. İnşallah verir, buradaysa uğraşmamış oluruz. Güzel çöplerle beraber beş tane kupamızı çıkarttık. Şöyle bir R P R'mizi atalım. Çöpleri satalım bakalım ne gelecek. dört yüz otuz K güzel. Şimdi Guard Zalk'a geldik. Tıklıyoruz. Self-made bizim yapacağımız şimdilik. Tıkladığımızda Maradon'da üç tane N P C tıklamamızı istiyor. Gidelim tıklayalım. Maradon, Maradon'daki kağıtlarımızı aldık geldik. Verdik buraya. Bizi Kaluga'ya göndermiş olması lazım. Evet. Kaluga'ya gideceğiz. Şimdi envanterimde malzemelerim zaten hazır. Uruk Tron'dan kupaları çıkarttık. Daha öncesinde, e, bu linki keserken de biliyorsunuz bunları çıkartıp bankaya atmıştık. Şimdi tıklıyoruz. Bizden kupaları isteyecek. beş tane kupayı teslim ediyoruz. Town'u bastık. Zalk'a mı gideceğiz? Evet. Zalk'a gittik. Tıkladık. Buradan da bizi Kaptan Folkvin'e göndermesi lazım. Evet. Kaptan Folkvin'e gideceğiz. Kaptan Folkvin'e de şunları teslim edeceğiz. Daha doğrusu bunu teslim edeceğiz. Bunu isteyecek. Sonra da bunu teslim edeceğiz. Ondan sonra en nefret ettiğim görevlerden bir tanesi. kırk tane Flame Rock kestirecek bize. Yani nefret ediyorum. İnşallah orada Farmer veya Cosper vardır da K S ile keseriz. Tıkladık. Bak metalleri istedi. Metallere de verdik. İşte bu. İşte bu. Setimiz tamamlandı. Ve kırk tane Flame Rock'ı bizden kesmemizi istedi. Önce şunu bir giyelim üzerimize. Ana pantolonumuz oldu lan. <laughs> Pantolon ne oldu? Heh, iyi bari. <laughs> Şunu, şunu atayım çöpe. Uf, bence şu an çok karizma olduk. Güzel oldu, güzel. Şu Flame Rock'ları da bir halledelim. Flame Rock keserken şöyle Stone Golem görevini de yaptım. Zaten Stone Golem, Flame Rock yan yana, yani yakın moblar. Orada da farmerlar olduğu için ufaktan böyle uzaktan bir tane on sekiz, bir tane on sekiz, bir tane on sekiz ata ata zaten kırk tane Flame Rock'ın yanında yani yirmi tane, e, goleme on sekiz atmak e, gerçekten çok daha kolaydı. Flame Rock gerçekten çok yordu, çok uğraştırdı. Çünkü, e, ilk bir tanesini kafa atarak kesmeye çalıştım. Acayip vuruyor. Yani bin dokuz yüz canım var, altı yüz yedi yüz falan vuruyor. O yüzden mecbur kaçar kaçar kestim. E, bayağı bir zaman aldı, bayağı bir yordu beni. Şöyle tıklayalım.
E, teslim ediyoruz beş milyon X P yüz N P ve az önce Esat'tan çıkarttığımız dişi istiyor. elli milyon X P yüz elli N P ve bizim istediğimiz olay şu sertifika. Sertifikayı aldık. Tohumumuzu bastık. Neden sertifika istiyoruz? Çünkü sertifikamız sekiz oldu. Şuradan Aska'ya ışınlandım. Aska'dan da şimdi Laiba'ya geçeceğim. Bu arada bir tane anahtar, bir tane Flamberg, bir tane de Spetum çıkmış. M P R ama atağı bayağı düşük. Sundur'ya satarız. Hemen şurada Archmage Drake var. Çok hızlı bir şekilde ona koşuyoruz. Neden hızlı bir şekilde ona koşuyoruz? Çünkü artık Master ikimizi açacağız. Tıkladık. Tamam, yedi tane istiyordu. Bize sekiz tane oldu ve verdiğimizde bir tane Absolute Power Scroll'umuzu aldık. Şimdi Sunduries'e gelelim. Burada hem çöplerimizi satalım. iki tane çöpümüz var. Şunları sattık. yüz yirmi sekiz K geldi. Ondan sonra Stone of Mage mesela yüz tane alalım şimdilik. Lazım oldukça alırız bunu. Ve artık Master ikimizi kullanabileceğiz. Bir de Nez görevine başlayalım. Gittim şöyle malzemeleri çıkarttım. Ee, Blood eksiğim vardı. Şundan da eksik vardı. İkisini çıkarttım. Şöyle tıkladık. dört tane şundan istedi. Bunu verdik. Şimdi nereye? Kaluga'ya mı gönderiyordu bizi? Aynen öyle. Kaluga'ya geçeceğiz. Kaluga'da bizi odaya sokacak yanlış hatırlamıyorsam. Bu N P C'mize geldik. Bizi odaya ışınladı. Odada, odada istediğim mobları çıkarttık. Tekrardan geldik. X P'mizi aldık. Şimdi e, Hango Warrior'dan çıkarttığımız Blood'ı istiyor. Bunları Nez'e teslim edeceğiz. Nez'e geldik. Hango Warrior Blood'ları teslim ettiğimizde tekrardan bizi Kaluga'ya gönderecek. Tekrardan odaya gireceğiz. Odaya girdik, çıktık. Görevimizi teslim ettik. Şimdi bizi nereye gönderdi? Tekrar Nez'e gideceğiz. Nez'e tıkladım. Bir tane kağıt verdi. Bu da yanlış hatırlamıyorsam evet, Aska'ya gönderdi bizi. Aska'dan tekrardan odaya gireceğiz. Hemen şu soldaki ablamız. Tıkladığımızda bizi yine bir odaya yönlendirecek. Evet. Odaya girdik, çıktık, ablamıza geldik, tıkladık. Buradan da X P'mizi aldık. Şimdi tekrar Nez'e gideceğiz. Nez'e geldik, tıkladık, tıkladık, confirm dedik. Bizi tekrar bir odaya alıyor ama bu odada önce şuradan görev almamız lazım ve en sonunda gelip tekrar buna teslim edeceğiz. Malzemeleri topladım, town'u attım. Şöyle görevi teslim ediyoruz ve bizi direkt dışarıya atıyor. Nez'e mi gidiyoruz? Hayır, Kaluga'ya. Kaluga'daki N P C'mize tıkladık. Bu sefer Nez'e gönderdi. Nez'e geldik ve bu görevin en sevdiğim kısmına gelmiş olmamız lazım. Evet, şırınga bölümüne geldik. Şimdi şırıngayı takıyoruz. Bu şırıngayla biliyorsunuz tek atıyoruz moblara. otuz tane tiyon keseceğiz. otuz tane tiyonu kestik. Nez'e geldik. Tıkladık ve bu görevin en sevdiğim ikinci kısmı. Tekrardan şırıngayı elimize takıyoruz ve otuz tane Meganteron keseceğiz. otuz Meganteron'u da kestik. Tekrar Nez'e geldik. yirmi milyon X P'mizi aldık. Şimdi ne istiyor bizden? yirmi tane kür istiyor. Bir de yüz K para istiyor.
yirmi tane kürü yüz K ile beraber Kaluga'ya getirdik, tıkladık ve şu anda da bu görevde en sevdiğim üçüncü kısma geldik. üçüncü şırıngamızı taktık. otuz tane de Hellhound keseceğiz. otuz tane Hellhound'u da kestik. Bunu da teslim ettik ve level atladık. Şırınga gitti elimizden. Artık, e, bu görevin sevdiğim kısımlarını geçtik. Sevmediğim kısımlarına <laughs> devam ediyoruz diyelim. Artık bizi C Z'ye gönderiyor. C Z'ye geçmeden önce sizle beraber şöyle M P'mize verelim. Şuradan skill'lerimizi de verelim. C Z'ye geçelim. C Z'de N P C'ye geldik. Tıklıyoruz ve bizi tekrar bir odaya gönderdi. Bu artık son oda bu görevdeki. Bu sefer on tane istiyor. Bayağı bir kestirecek yani mobları bize. Odadan çıktık, malzemelerimizi topladık, teslim edip yirmi iki buçuk milyon X P'mizi de aldık. Şimdi Nez'e gideceğiz yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Nez'e geldik. Tıkladık. Tıkladık. Bir kağıt verdi. Tekrardan C Z'ye geçeceğiz. C Z'ye geldik. Tıkladık ve confirm dedik. Bizi ışınlayacak şimdi. Şurada ileride bir ışıklı top var, ona gideceğiz. Şu Shadow Rift'i keseceğiz. Shadow Rift'in içinden çıkan boss'u kesmemizi istiyor bizden. Hemen Krowaz da çıktı. Tozumuzu da bastık. Girelim şöyle elli altımızda. elli altının efekti de güzel abi, böyle taş maş fırlatıyor. Bir vuruyor böyle yerden, bak taşlar havaya fırlıyor. Güzel güzel. Bu da, bu da zaten görevimizin son adımı. C Z'ye mi teslim edeceğiz? Evet. Kestik. Tohumunu bastık. Hemen C Z'ye geçelim. Görevimizin teslimini yapalım. Ondan sonra artık bu bölümümüzü de sonlandıracağız. C Z çok güzel kalabalık. Mükemmel kalabalık. İnşallah biz de P K'ya çıkacağız. Zamanı gelecek. Zamanı var. Geldik N P C'ye tıkladık. Confirm dedik ve yirmi beş milyon X P'mizi aldık. Bu görevimizi de tamamlamış olduk. Bu görevle beraber bu bölümümüzü de tamamlayalım artık. Daha fazla uzatmayalım. Umarım bu bölümümüzü keyifle izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bir video, yeni bir bölümde görüşürüz.